Merhabalar, ben Emirhan EROĞLU. Bugün bir diziden ya da bir filmden bir sahne canlandırmayacağım. Bugün eee, basketbolcu Giannis abimizin bir röportajından bir sahneyi canlandıracağım. Hadi bakalım nasıl olmuş, izleyelim. Ben yalnızım. Bak, kimse yok. Kimse beni sevmiyor. Neyse o. Hayatta her zaman etrafında seni motive edecek birileri olmayacak. Seni tebrik edecek, seni cesaretlendirecek, başarılarını kutlayacak biri olmayacak. Tek başına yapmak zorundasın. Şu anda yaptığım o.
Look at me. There's nobody around. Nobody likes me, man. It is what it is. Sometimes in life, people not gonna be around you to motivate you. They're not gonna be around you to push you, to celebrate you, to applaud you. You gotta do it on your own. That's what I'm doing right now.